Sabit süratli K, L ve M hareketlilerinin hız vektörleri şekildeki gibidir. Bölmeler eşit aralıklı olduğuna göre yargılardan hangileri doğrudur? L, K'yı güneye gidiyor görür. M, L'yi kuzeydoğuya gidiyor gibi görür. M, L'yi sabit hızla gidiyor gibi görür ifadelerini değerlendirmemizi istiyor. Öncelikle bağıl hız denklemimizi yazalım arkadaşlar. V bağıl eşittir gözlenen eksi gözlemci. Bunu kısaca arkadaşlar bir de aklınızda kalsın diye N G şeklinde yazıyorum. Bu şu demek: gözlenen eksi gözlemci. Şimdi dikkatinizi de arkadaşlar buraya çekmek istiyorum. Bakın eksi gözlemci. Bunu şu şekilde kodlayacaksınız arkadaşlar. Bakanın gözü çıksın. Gözlemci arkadaşlar bu. Bakanın gözü çıksın. Buna dikkat. Buradaki hız vektörlerinin arkadaşlar başlangıç noktalarını birleştiriyorum. Şimdi yaptığım şeye dikkat edin arkadaşlar. L'yi getiriyorum. Bakın buraya taşıdım. M'yi de şuraya taşıdım. Ve arkadaşlar K'yi de buraya taşıdım. Üçünün başlangıç noktasını birleştirdim. Buradaki arkadaşlar L hareketlisi, şuradaki K hareketlisi, buradaki de M hareketlisi. Şimdi L, K'yi güneye gidiyor gibi görür. Burada bakan kim arkadaşlar? L. Bakanın gözü çıksın dedik mi? Dedik. Gözünü işaretliyorsunuz. Bakın şurası uç noktası gözü. L kime bakıyor? K'ye bakıyor. Demek ki bağıl hareketleri nasıl yapıyormuşsunuz? Başlangıç noktalarını birleştir. Bakandan bakılana. L, K'ya bakıyor. Bu ne taraf arkadaşlar? Güney. Dolayısıyla bu ifademiz doğrudur. Peki M, L'yi kuzeydoğuya gidiyor gibi görür. Bakan kim arkadaşlar? M. Bakın bakanın gözünden bakılana. Çünkü bakanın gözü çıkıyordu arkadaşlar. M, L'yi nasıl görür? Dikkat edin. Bakın köşegen, köşegen, köşegen. Yani tam açıortay üzerinde. Yani arkadaşlar bakınız yön düzlemine getirdiğim zaman ne oluyor? Kuzeydoğu oluyor. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru. Peki K, M'yi sabit hızla gidiyor görür. Şimdi arkadaşlar burada bize yönü sormamış ama biz yönünü yine bulalım. Burada bakan kim? K arkadaşlar. Kime bakıyor? M'ye bakıyor. Bakın K'nin gözünden M'ye bir vektör çizdik. Zaten soruda bunların sabit hızla hareket ettiği belirtilmişti. Bunlar sabit hızlarla hareket ediyorlarsa birbirlerini de sabit hızla gidiyor görürler arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru. Cevabımız E seçeneği olur.